Şapka takanlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Knockout oynayacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Knockout oynayacağız. Bir olacağım. Bakalım neler var. Ya, sihirli kovan arkadaşlar bence daha iyi. Şimdi bir tane arkadaşlar haritada oynayacağız. Alevli Anka mıydı neydi, öyle değişik bir şeydi ismi de. Unuttum arkadaşlar. Bir aldım. Buraya biraz geç giriyor benim telefonum ama inşallah çok da geç girmem. Ve girdim. Tamamdır. Şimdi aa, çimlerin rengi falan güzelmiş ha. Çok hızlı öldük ya. Orada bir oyunum dondu ya. Normalde hiç donmaz ki benim. Şimdi bu sefer buradan şöyle bizimkine yardım edeceğim ama internetin dibindeyim arkadaşlar. Yanımda modem var. Size öyle diyeyim yani. Eh Sutu. Sen öyle kaçarsın. Biraz kaçabiliyor muyuz? Lan. Oğlum, yanlışlıkla çıktım ya. Neyse. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan oynayacağım. Şimdi artık arkadaşlar ciddileşelim. Oyunumuz başlasın. Evet. Şöyle geçtim. Bam. Bak şuradaki adam var ya. Hop şöyle bir tane çaktım. Çok güzel. Şu köşede duracağım. Şöyle bir vurdum mu? Oy. Çok güzel vurdum. Lan oğlum bu niye böyle? Şey, şey gelip gelip durdu ya. Güzel vurduk orada. Dynamike arkadaşlar onu bir korkutuyor. O adamın ultisini çok gıcık oluyorum. Dibime geliyor, tek yiyorum ya. Burada biri var. Ondan eminim. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ben şöyle biraz ileri açalım. Ama birazdan tek de yiyebilirim. Hop burada. Şöyle bam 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 bam. Çok güzel, çok güzel. Onu da gitti. İşte böyle.
Şöyle bir tane çaktım. Çok canım gitti. Hop. Abicim lan oğlum. Lan benim şeyim nasıl oğlum bu? Bu ne ya? İnternet niye çekmiyor? İnternetim var ki. En sonunda modemin ağzına sokacağım. Ben telefonu alacağım arkadaşlar. Modemin içinden geçireceğim. Hadi bakayım internet bir bağlantısı hatası var. Bizim adam da gitti büyük ihtimal. Şu anda solda bir adam var. Şu üst tarafta bir adam var. Ama ikisi de burada. Şimdi mantıklı bir hareket yapıp şöyle şöyle vurursak bir gitti. Güzel. Ama böyle bir hareket yok ya. Böyle bir hareket yok yani. Ben böyle hareket görmedim arkadaş. Ben şöyle yapacağım. Şu sol tarafa girersem. Sol tarafta daha az kişi var derken. Burada da bir tane adam var. Ben bence arkadaşlar ekibe ekibe katılacağım. Tek gideni avlıyorlar çünkü. Öyle bir şey vardır. Dynamike tek biraz saldırıyor. Şu adam gelse. Neyse ben şöyle bir bam. Şöyle arkadaşlar bir vuruyorum da ekipten de çok ayrılmamam lazım. O anda dikkat etmem lazım. Şurada da adam var mı? Şurada belki. Hop, hop, hop. Ben öldüm ya. Yani bizim adam arkadaşlar. Ben... Neyse aldılar aldılar. Aa, ışınlandığı yere bak. Güzel. Be quiet. İşte bu kadar da. Tekrar oyuna veriyorum arkadaşlar. Dynamike'la birlikte tekrardan bir oyun oynayacağız. Bu arada arkadaşlar size şunu sormak istiyorum. Sizde de Brawl Stars'ta internet hatası sürekli verip verip duruyor mu? Bak bak bak. Dynamike. Kardeşim benim orada olduğumu nereden biliyorsun ya? Rosa da yok ki adamların takımında çimenleri görsün. Hay beni tutturdu ya. Aa da gitti Dynamike tek. Zaten Dynamike Dynamike zaten orada bitti yani iş.
Bu sefer soldan gideceğim ya. Bu sefer soldayım. Tek ben kaldım. Şöyle bir tane çaktım ağzına. Bir tane daha çaktım aldım. Şöyle. Bir tane buna çaktım. Şu an arkadaşlar adamı yokluyorum ama. Şunu bir çakarsam. Güzel bir tane de çaktım arkadaşlar. Bir tane de şuradan. Abicim şöyle bir tane. Hop tamam. Vurdurtmadım hiç kendime. Hadi. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Abi beni yenmesinin imkanı yok ki onun. Abi ya bırak ya. Hile açmışlar gelmişler ya. Onu, onun yenmesinin imkanı yoktu arkadaşlar ya. Ben o adama o kadar vurmuşum. Yani Nita ayıp ettin. Bunu söyleyeyim yani. O adama da bayağı hasar vermiştim yani. Ama can toplamıştı da. Aynı soldan gideceğim. Dynamike orada tek tek kapışacaktı. Ben şuradan geçip şöyle şöyle atacağım öyle şeylerimi. Şöyle. Bak bak. Şuradaki büyüye bak. Kimin iğnesi daha sivri göreceğiz. Bizim Dynamike burada tek ya. Sıkıntı orada. Aa, aa, tek ben kaldım. Altta Tara var zaten. O çıktı hatta. Şöyle. Şu Dynamike olmasa arkadaşlar sıkıntı değil pek de. Dynamike çok sıkıntı. Şu Dynamike bütün her şeyini bana karşı kullanır. Zaten gittik yani artık. Daha yapacak bir şeyim yok ki. Bizimkiler maçı sattı zaten. Şu Dynamike'ın peşinden gideceğim arkadaşlar. Böyle kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Şimdi şöyle vuruyorum.
Evet. Ya şöyle vuruyorum ama. Neredeler ki? Hep çimenliğe ateş ediyor. Şöyle güzel. Şurada bir tane bir var şöyle. Uf, son anda ben kurtuldum. Sonra iki Dynamike gitti. B'ye B, Stu'ya Tara kaldı. Oha ama kaç tane bu ya? Gerçeğine ulaşamıyoruz ki. Bizim Stu yardıma gelmesi lazım. Ya bizim Stu hadi ya alırsın. Ama öldün. Ultiyi kullansana. Ultiyi kullanmıyor ki. E, eksilere düştükçe düşüyor zaten. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Orada bir atmış orada şeyin yani. Ultiyi atacaksın bir yere. Kaçacaksın. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şuradan şu şekilde bir vuruş. Güzel bir göz boyadık. Bak şu çimenlikte biri daha var. Evet işte bunu yapacağını biliyordum. Onu çıkarttım. Canım çok yok o yüzden pek şey yapamıyorum. Hadi can dolsun canım da. Öyle de alabilirim anca. Ha. Doldu. Nerede adam var? Şurada var bir tane. Diğeri de yokmuş zaten. Hadi bizim bu. Neyse ben aldım bunu ya. Bizim bu almadı ya. Neyse şuradan da alıyorum ben yine arkadaşlar. Güzel boşa kullandı. Şuradan şöyle bir bizimkine destek. Ee, şöyle şöyle şöyle. Gitti bir. Can can can. Uf. Abi gittik ki. Zaten birini aldım da. Şu Dynamike olunca sıkıntı zaten arkadaşlar.
Bunlar bana emoji mi atıyor ya? Herkes birer adam alsa zaten kazanırız ki. Herkes kendine adam alması lazım. Bu kadar basit. Biri hiç adam almadan ölürse iş biter. Ben gittim bir tane adamı aldım. Oh, oturduk ya. Abi yine mi tek ben kaldım? Ama bu sefer bu çimenlikte olmam ya. Bu sefer şansımı şurada deneyelim. Eh be, kaç kişisiniz daha? Bu ne ya? Ailecek mi geldiniz oğlum, bu ne? Bizimkilerin hepsi ölüyor zaten hayır. Baksana geriye düştüm arkadaş. Gidemiyor ki, daha gidemiyor. Daha gidemiyor yani. Ben daha ne kadar batabilirim onu düşünüyorum. Benim bir ara kupa kasmam gerekiyor ya. Cidden arkadaşlar bir kupa kasmam gerekiyor. Herkes ölüyor. Hani burada ölmeyeceksin. Öldüreceksin. Ama kendini yaşayacaksın. Kaybedeceğin şeylere girmeyeceksin ya. Şöyle ben bizimkileri korumak adına şöyle atışlar yapıyorum da. Bizimkilerin yanına da bir yandan gitmem lazım bu arada. Şuradan geçişirim. Aa! El Primo'ya dalıp ben ölüp El Primo'nun yaşaması. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gitti El Primo bildiğim beni sattı yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Ben bizim El Primo'nun oraya gidiyorum ya. Oo, hemen de kaç. Hemen de kaç yavrum. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle. Güzel, iyi vurdum. Hop. Güzel aldık, en azından aldık bu sefer. Ondan mutluyum. Şöyle hazırda bekletiyorum mermimi. Biri gelse tık diye vuracağım.
Şu anda şunun da ultisi var ya. Şu bizim El Primo'yu bir korumak lazım. Şu, şu bak, şu Dynamike'ı da alsa. Ama Dynamike'ı da koruyanlar var ya. Hop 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 hop. Bizim adam gitti. Bizim adam gitti. Aşağıda adam var. Aşağıda. Aşağıda. Aa bak geldi yine ya. El Primo kaç aslanım. Aa bak güzel buldu da. Daha iyi atlayabilirdim be El Primo. Daha iyi olabilirdi o. Abi zaten yapacak bir şey yok ki daha. Ben Dynamike'la daha girmem, bana ne ya. Girdiğimin hepsinde kaybettim, ne ya. Kupa düştüm kupa. Utanmasam rütbe düşeceğim ya. Utanmasam rütbe düşeceğim yani. Turuncu hiçbir çizgi bile yok ya. Gerideyim çünkü, geride. Böyle iş olur mu ya? Ben soldan gideceğim. Bunda niye çemberi var ki, belli ediyor. Ben şahsen eski Brawl Stars'ı daha çok beğeniyorum ya. Hadi. Ben bizim Dynamike'ı biraz destekli bulunmam lazım. Hop şöyle. Vur. Tamam. Üstte üstte Frank var. Şu anda iki tank. Hop yavaşlattım onu. Yavaşlattım. Güzel. El Primo kaldı burada. Aa bak oradaymış. Anında vurduk. Anında vuruyoruz. Aşağı doğru gitti. Tabii ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Bizimki de gitmesin. Hop hop. Hadi bakalım, yavaşladı. Zaten ağır bir tank yavaşlayınca arkadaşlar onun işi bitmiş demektir. Bu Dynamike iyi ya. Ben bunun peşinden gideceğim. Hop hop hop. Abi ya gittik ya. Bizim adamlar aldı, çok güzel vurdu. O ikinci ulti çok kötü oldu ya. İkinci ulti işi bozdu. Güzel, bizim adamlar kazanıyor sanırım. Büyük kazanacaklar. Dynamike'ın vuruşları çok iyi. Bitti. Evet. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Şu şekilde bir kazandırarak bitirdik en azından. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.